Evet arkadaşlar merhaba. Bugün de sizlerle Python'da fonksiyonlar konusuna başlayacağız. Ve fonksiyonlarla ilgili kısımları işlemiş olacağız. Şimdiye kadar işlediğimiz derslerde önce Python'da temel veri tiplerini görmüş olduk. Daha sonrasında ikinci dersimizde koşullu ifadeler, if else ve elif durumlarına bakmıştık. Ayrıca koşullu ifadelerde karşılaştırma operatörlerini çözümleyip daha sonrasında da soru çözümleriyle ilgili kısma başlamıştık. En son döngüleri, for loop'ları işlemiştik. For loop'larla ilgili de örneklerimizi çözüp şimdiki kalan kısımdaki gelen ikinci kısmı beraberce yapmış olacağız. Şimdi burada yapacağımız çalışmayla alakalı birkaç tane for loop sorusu çözelim ve o for loop sorusunun üzerinden şeyimize devam edelim. Hemen şuradan sizden gelecek mesajları göreceğim. Bir şey yapayım arkadaşlar. Ondan sonra evet, mesajlarınızı şeyden yazabilirsiniz. Slack'ten yazabilirsiniz. Burada da şeyimizi yapabiliriz. Mesela burada bir tane soru yazalım. For loop'la ilgili şöyle sorular diyelim. Ondan sonra da yavaş yavaş fonksiyonlar konusuna geçmiş olacağız.
Kommunity grubuna yazarsanız orada ders kodlarımız ve videolar orada paylaşılıyor. Oradan bulabilirsiniz. Evet. Şimdi birinci sorumuz şu olsun. 1 ile 1 ile niye koydu? 1 ile 100 arasındaki 4 ile bölünebilen sayıların toplamını yazdıran bir kod yazınız diyelim. Şimdi buraya baktığımızda bizim buradaki yazdıracağımız şey for loop'la biz bunları yapabiliriz. For loop'la ne yapacağız? Bir kere aralığı belirtmemiz gerekiyor. 1 ila 100 arasında dediği için ilk yapacağımız şey şu for. Buraya sayı diyebiliriz. İ diyebiliriz. Genelde tercih edilen i'dir. Hangi aralıkta olduğunu belirleyeceğiz. Range. Range diyoruz. 1 ile 100 de dahil olsun istersek 101'i yaparız arkadaşlar. 101'i yaptığımızda şunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki if diyeceğiz. I modulus eşit eşittir modulus 4 eşit eşittir 0'sa tabi hani buraya gelmeden önce bir tane de şey tanımlamamız lazım. Toplam eşittir 0 diye bir variable tanımlıyorum. Ne yapsın? Toplama artı eşittir i'yi eklesin. Bu döngü döndükten sonra da ne yapsın? Print desin. Toplamı yazdırsın. Bakalım, çalıştıralım. Evet, bakın şuradaki bizim döngümüzü, şuradaki de döngümüzü sağlaması gerekecek. Şöyle yaptık. Bakalım toplam artı i eşittir. Şöyle yapabiliriz. Toplam artı i diyelim. Buradaki toplamı şunu silsek. Bunu bize yazdırmasıyla ilgili toplam satır line 3. Bizim buradaki peki şöyle bir önce şeyi yazdıralım. Şunu yazdırayım bir bakalım. 4'e bölünebilen sayıları yazdırsın.
Çok enteresan. If'ten sonra bunu yazamazsın diyor. Nasıl yazamazsın? Yazıyorum. Ha, şu parantezi kaldırsak. Acaba onunla ilgili mi? Expected and intended block after if statements. Eşit eşittir 0 ve print'i bize yazdırması lazım. Şöyle yapayım. Evet, tamam. If'in içine almamız lazım. If'in içine aldığımız zaman problem ortadan kalkacak. Hatta şöyle de toplam diye bir variable oluşturup onu da yazdırabiliriz. If'le aynı satırda olduğu için problem çıkardı demin de. O dikkatimizi çekmedi. Toplam eşittir 0 dedim. Buraya geldim. Toplam artı eşittir i dedim. Aşağı indim. Buraya da print toplam kapattım. Bakın bunların toplamı da 1300'e denk geliyormuş burayla alakalı. Sanırım bir soru var. Hemen ona bakalım. Tabii tabii. Yani bir satır içeri girmemiz lazım. Çünkü bu şu demek: for'un içindeki if, if'in içindeki toplam. Eğer ben bunu buraya alırsam, şuraya aldığımda bu for'un zaten bakın hemen burası turuncu oldu. For'un içinde if, if'in içinde toplam oldu. Ama içeriye girdiğimde bu artık if'in içindeki bir işlem oluyor. En başa geldiğimde ise for'dan da çıkmış oluyorum. Ana dizine geçip ana dizindeki işlemimi yapmış oluyorum. Mesela şeyden kullanıcıdan bir harf, bir kelime isteyip bu kelimeyi for döngüsü olarak harflerini tek tek yazdıralım. Mesela Python'ın bu özelliği de güzel bir özellik. Soruyu yazıyorum önce. Soru diyorum. Soru. Kullanıcıdan bir kelime alıp bu kelimenin harflerini yazdıran kodu yazınız diyelim.
Evet, burada da kullanıcıdan bir tane veri alacağız. Onu da mesela kelime diyelim ona. Eşittir input, kullanıcıdan veri almak için input'umuzu yazıyoruz ve diyoruz ki bir kelime yazınız. Burayı da kapattık. Sonra kullanıcının bu girmiş olduğu for her bir harfi yazdıracağım. Nerede yazdıracağım? Kelimede yazdıracağım. Neyi yazdıracağım? Her bir harfini yazdırmış olacağım. Evet, bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Bir kelime yazın. Mesela ne diyelim? Wise diyelim. Bakın harflerini tek tek bize yazdırmış oldu. Buradaki işlemi de böyle yapabiliriz. Şimdi biz iç içe şeyler de yapabiliriz. İç içe döngüler de yapabiliriz arkadaşlar. İç içe döngülerde biz nasıl bir işlem yaparız? İsterseniz ona bakalım. Sorumuz da şu olsun. Soru diyelim. Soru. While. While değil. Onu sonra yapacağız. Birden 5'e kadar olan çarpım tablosunu yazdıran kodu yazınız. Hemen bunu alalım. Şimdi 1'den 5'e kadar şunu düzelteyim şöyle de. 1'den 5'e kadar olan. Evet, şimdi burada bizim 1'den 5'e kadar olduğu için bir kere şunu yapmamız lazım. For i diyorum. In range, bu range yani aralıkta arkadaşlar 1'den 5'e kadar diyorsam 6'yı dahil etmemem lazım. Ya 6 yazmam lazım. Burada yazdığım parantez içindeki ifadelerin birincisi dahil olur, ikincisi dahil olmaz. Yani 1 dahil 6'ya kadar ama 6 dahil değil. Şimdi burada benim şeylerim var. Satırlarım var. İşte 1 çarpı 1, 1 çarpı 2, 1 çarpı 3, 1 çarpı 4. Biri buradan ayarlıyorum arkadaşlar. İkincisini ise bu sefer bir for daha yazıyorum. J diyorum ve bunu da yine in 1,6 diyeceğim ve bunun içerisine şey yazdıracağım artık. Her birinde birin biri, birin ikisi, birin üçü olmak üzere şunu yazdıracağım.
Print. Bakın burada yazdırma fonksiyonunu kullanacağım. Diyeceğim ki f. Açtım tırnağımı. Süslü parantez açıyorum. Diyorum ki i. Süslü parantezi kapatıyorum yazdırmak için. Çarpı süslü parantezimi tekrar açtım. J dedim. Süslü parantezimi kapattım. Eşittir dedim. Daha sonra da bu eşitliğin karşısına yine i çarpı j işlemini yazdırıyorum dedim. Ve parantezimi de şöyle kapattım. Yazdırma işlemimizde satır. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra da her bir şeyde bir boş satır yazarak aşağı geçmesini sağladım. Ne yapacak? Önce i'ye 1 verecek. Sonra aşağı gelecek. J'ye 1 çarpı 1, 1 çarpı 2, 1 çarpı 3, 1 çarpı 4, 1 çarpı 5 diyecek. Sonra aşağı geçecek. Hop geldi başa. 2, 2 çarpı 1, 2 çarpı 3. Dolayısıyla bunları yazdıracağı bir çarpım tablosu olmuş olacak. Tabii bizim buradaki şu iki noktalarımızı unutmamamız lazım. Bunları yazdırdığımız zaman buyurun bize çarpım tablosunu 1 çarpı 1, 1 çarpı 6 şeklinde verdi. Niye bu bize sadece bunları verdi? Aralık olarak almadı. Ha, şuraya range koymamışız ondan. Range koymamız lazım. Şimdi hepsini yazdıracaktır. Bakın 1 çarpı 1, 1, 5, 1 çarpı 2, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5 çarpım tablosunun tüm hepsinin verilerini bize vermiş oldu arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Mesela faktöriyel hesaplaması yapabiliriz. Kullanıcının bir istediği herhangi bir sayıyı hesaplayıp bize döndüren bir şey hesaplayalım. Geliyorum, diyorum ki soru kullanıcının girmiş olduğu değerleri, değerin, öyle diyelim, kullanıcının girmiş olduğu değerin faktöriyelini hesaplayan kodu yazınız diyoruz.
Şimdi burada da bizim bir kere kullanıcıdan önce bir veri almamız lazım. O da sayı. Onu da nasıl alacağız? Diyeceğiz ki integer bir veri alacağız. Sayı girmesini istiyorum çünkü ben. Eşittir diyeceğim. Bu input'un içerisine <clears throat> bir sayı giriniz veya sayıyı giriniz. Çünkü faktöriyeli bulunacak sayıyı giriniz diyelim. Faktöriyeli bulunacak sayıyı giriniz. İki nokta dedim. Kapattım, kapattım. Tamam. Şimdi faktöriyel nereden başlayacak arkadaşlar? Faktöriyel değerine 1'e atadım. 0'ı atayamam. Dikkat edin. 0'ı atayamam. Neden atayamam? Çünkü çarpım yapacağım için hepsini sıfırlayacaktır. <clears throat> O yüzden de çarpım yapmadan ilerlemem lazım. Şimdi geliyorum. For diyorum. <clears throat> Kullanıcının girdiği sayıya ya da ben bu for i diyelim burada. Range diyorum. Nereden başlasın? Birden başlasın. Nereye kadar gitsin? Kullanıcının girdiği sayının bir fazlasına kadar gitsin. Ve ne yapsın? Faktöriyelle yukarıda benim o zaman şöyle o yapalım bunu. Faktöriyelle faktöriyel çarpı eşittir i desin. Bunu yaptıktan sonra her birini tek tek çarpacak ve gelip bana şunu yapsın. Desin ki faktöriyel değeri virgül faktöriyelin yeni değeri olmuş olacak. Girdim. Evet. In range dememiz lazım. Mesela 6'nın faktöriyeli kaçmış? 720'ymiş. Girdim. 120'nin faktöriyeli kaçmış? Bu kadar bir değermiş. Bakın arkadaşlar. Bu değere eşit. Faktöriyelle ilgili şeyimiz de bu. Tabii buradaki bizim yapacağımız işlemde biz eğer başlangıcı ve sonu belliyse burada bunu biz artış miktarı da belliyse biz bunu şeyle yapabiliyoruz. For loop'la yapabiliyoruz.
Bizim kullanıcının belli bir şart ihtimalinde devam etmesini istiyorsam mesela nedir? Kullanıcı exit yazana kadar yeni kelime girsin ve o yeni kelimeyi yazdırsın. Mesela kullanıcı bu soru bularak bunu da while ile yapalım. Bence while ile en güzel örnek bu. While diyorum buna şöyle. Kullanıcıdan kelime girmesini isteyip exit yazdığında programı durduran yazmadıkça kullanıcının yazdığı kelimeyi ekrana yazdıran kodu yazınız diyoruz. Şöyle markdown burayı da böyle yapalım. Evet, sorumuz da bu. Hatta şöyle bunu kalınlaştıralım da yukarıdan ayrılsın. Evet, şunu da çalıştırayım da. 9 diyeyim. Tamam. Şimdi burada bizim yapacağımız bir kere öncelikle bir tane string bir şey oluşturmak. Bunu oluşturduk. Bunun içerisine bu, çünkü neden böyle bir şey oluşturuyoruz? Hocam boş bir şey oluşturmaya gerek var mı? Var. Neden? Çünkü diyorum ki benim kelime dediğim şey eşit değildir exit'a demek bu. Kelime exit olmadığı müddetçe kullanıcıdan bir kelime al ve işleme bu böyle olduğu müddetçe de devam et. Geliyorum, kelime eşittir diyorum. Input açtım. Bir kelime yazınız. Parantez içinde çıkış yapmak için exit yazınız. Çıkış yapmak için exit yazsın. Şimdi geliyorum, diyorum ki eğer if kelime eşit değildir exit ise, hocam yukarıda yazmıştık. Burada da exit değilse yazdırması işlemini yapacağız. Exit yazdığında program duracak. Print diyorum. Açtım. Kelimeyi yazıyorum. Bunu yazdırdığımda bu bana kelime girmemi isteyecek. Hemen bakalım. Şuraya iki noktamızı koyalım.
If kelime exit iki noktamızı koyalım. Hemen bir sorumuz var. Sorumuza bakalım. Heh, tamam. Şimdi buraya geldim. Şunu şöyle print. Bizim buradaki printimizi yine if'in ayarında koymuşuz. İçine koymamız lazım. Evet. Bir kelime yazınız. Murat dedim. Wise dedim. Merhaba dedim. Python dedim. Format dedim. Exit dedim. Bakın exit yazdım. Çıkmadı. Bir kelime yazın. Niye çıkmıyor? Exit yazdığımızda çıkması lazım aslında. Yukarıda yazdığımız kelimeyle alakalı. Bir soru var sanırım. Hemen bakacağım o soruya. Şöyle bunu sileceğim. Çünkü cell not do pending input. Input bekliyor diyor. Dur dur. Evet. Merhaba. Exit. Evet, bakın exit yazdığımızda şimdi çıktı. Merhaba. Python Wise Quarter Exit. Exit deyince artık soru sormayı bırakıyor. Şimdi gelelim sorumuza. Evet. Evet. Yani tırnak koymamışız. Tırnağı koyarak işlemimizi düzeltmiş olduk. Veya while ile ilgili şöyle benim Java derslerinde çözdüğüm örneklerden bir tanesini mesela for loop'lardan. Şimdi ben şeyde Wise Quarter'da Java dersleri anlatıyorum. Şunu şöyle çözelim. Mesela diyor ki 1 ila soru diyelim. 1 ila 20 arasındaki sayıları yazdırsın. Fakat 4 ila 7 ya da 4 ila 7 demeyelim. 3 ile bölünenleri yazdırmaz. Bunu for loop'la da çözebiliriz, while'la da çözebiliriz ama bize bakın bu şekilde bir başlangıç ve bitiş noktası verdiği için biz bu başlangıç ve bitiş noktalarını şey yapabiliriz. Bunu da böyle bir büyütelim. Evet, 3'e bölünenleri yazdırmasın. Şimdi ben burada kullanıcıdan ne yapacağım? Bir for alacağım. Diyeceğim ki i diyeceğim. Int in range kaçla? 1 ila 21 arası. Çünkü 1 ile 20 diyorsa dahil. Dolayısıyla ne yapacak? Buradaki tek tek sayıları yazdıracak. Fakat burada yapacağı iş şu olacak. If diyeceğim. Şuraya iki noktamızı koyalım. If i, hatta şöyle bizim yazmış olduğumuz bakın yukarıda yazdıklarımıza benzer bir işlem yapacağız. Nerede? Mesela şuna çok benzeyen bir işlem yapmış olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla geliyorum. If i modulus küçük yazalım. I modulus eşit eşittir. Kaça bölününce? 3'e bölünenlere yazdırıyorsa 0 ise ne yapsın? Geçen şeylerde yapmıştık. Continue kodunu kullanacağız burada. Continue diyerek geçsin. Sonra ne yapsın? O zaman burada da print i desin, yazdırsın. Bakalım continue ile ilgili bize continue'ya devam etmesi gerekiyor aslında. Yanlış mı yazıyoruz yazılımı? Bir şunu çalıştıralım bakalım. Print'ten kurtaralım.
Ben de öyle yazmadım mı? Continue. Ben de demin az önce sanki öyle yazdım ama neyse, yanlış yazmışım. Sıkıntı yok. For şeyine gelsin. Şöyle. Evet, bakın birden 21'e kadar gitti. 3 ile bölünenlerde devam etmesi. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet, bakın 1, 2, 4, 5, 7. Şimdi ben hep IntelliJ kullandığım için buraya biraz alışkın değilim arkadaşlar. IntelliJ'de yazıyorum ama burada da en başında bunu kullanalım gibi bir şey çıktı. Bakın burada ne yaptı? 1, 2 dedi. 3'e geldi, devam etti. Hiçbir işlem yapmadı. 4, 5, 6 bölündüğü için hiçbir işlem yapmadı. 7, 8, 9'a atladı ve bu şekilde bir örnekleme yapmış oldu. Önümüzdeki hafta fonksiyonlar konusundan devam edeceğiz arkadaşlar. Bu kadar for loop sorusu fazlasıyla yeterli. Ben bu dosyanın son halini de arkadaşlarla paylaşacağım. Onların size iletmelerini isteyeceğim. Dediğim gibi bir sonraki derste de Python'da fonksiyonlara başlayacağız. Fonksiyon tanımlayacağız. Dolayısıyla metot, Java bilenler için metotlara benzer bir yapı kullanmış olacağız. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.